Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Tuana'cığım hoş geldin. Bugün full oynayacağız. Tuana doktor olacak. Tuana neredesin? Doktor Cihan. Hoca.
Nasıl geçeceğiz lan biz karşıya?
Dur geliyorum kapıya doğru.
Lan ben bir tane kaledeyim, inemiyorum aşağı.
Çatısında mı? Ha gördüm, aşağıya bak. Yazını gördüm. Değil mi?
Ben göremiyorum.
Aşağıya bak aşağıya. Değil mi? Aşağıya baksana.
Bakıyorum.
Senin aşağına. Oha, atla. Atlasana oradan. Öldün.
Hayır.
Gel yanıma. At.
Aa, öldüm.
Nerede doğdun?
Hmm.
Benim mi?
Aynı yerde doğdum.
Aha benim, ben senin yazını hep görüyorum. Beni görüyor mu? Eve gidiyorum. Kahverengi eve. Kahverengi evi görüyor musun? Ha?
Dur be.
Aynı kara olan e, evin çatısına gel.
Ya ben niye yerde doğdum? Dur ya, ben içeri girmeye çalışacağım.
Boşuna girmesin. Hiçbir yerde chest yok ya. Ha. Odaymış. Hoca söylemeyeyim çaktım. Hoca da çatıdan gelemiyor ki.
Ya ben nasıl geleceğim ki aşağı?
Ben bilmem bilmem. Başkası bilir bilir. <laughs> Ne yapalım kısmet. <laughs>
Aa, ben bir yol buldum.
Merdiven yok mu? Ben okula giriyorum.
Aa, buranın
Kurabiye koydum aşağıya.
yok rahatsız etme. Çok güzel. Dur canavar modunu kapatıyorum. Altta kapattım canavar modunu. Öldün. Sen yani atma. Tamamen atlamadın ki. Sana.
Tamamen atlayınca ölüyorum.
Bir daha atla, belki ölmezsin. Canavar modu çıktı.
Öldüm.
Beni görüyor musun? Ha, üst kata geliyorum. Tamam mı? Ya dur geliyorum. Meraklanma. Bir tane daha diamond. Neredesin ki? Bir tane daha diamond. Yazın gözükmüyor ki. Geleceğim de yazın gözükmüyor.
Ya tam patlamıştı.
Sen hangi çatıdasın? Ben yanlış çatıya inmişim. Of ya, yanlış çatıya inmişim.
Ya ikinci kata iniyorum, üçüncü kat.
Geleceğim dur. Yanlış merdivene inmişim. Buradan dönüyorum gel. Atma, atlarsan bana.
Heh.
Geldim.
Hı hı.
Aa, geldim çatı gibi bir yere. Neredesin?
Dur.
Yeryüzünde misin?
Hayır öldüm. Aha ölmedim.
Yere mi atladın?
Evet.
Tamam, öyle. Çok donuyor bu bölüm. Kendisi donuyor bizim. Bizimle alakası. Bir tane daha diamond, dört tane diamond. Aa, özel gibi bir yer. Örümcek ağlar var.
Ben daha yazıyor.
Yo, ben yazmadım. Harbi ben yazmadım.
Ya donuyor. Seninki de donuyor.
Benimkisi de donuyor. Bölüm donduruyor.
Hı, benimki dondu gitmiyor.
Ha, ben bu bölüme bir kez girdim. Sen de gir, senle girdik hatta. Bu yer Tuana bak. Hani biz oynadık ya. Tuana.
Hı.
Bu yer.
Şu an bakamam, aşağı inmeyi tercih edeceğim. Dondu ya. Başka
Tuana.
Hı.
Dondurma alırsak ama ben iki milyonluk alırım sen. Ha? Sen annemden para alırım. Tamam mı? Tamam mı Tuana? Tamam mı?
Tamam.
Tamam, hemen dağıtın onu. Beni unuttun. Odun var mı sende odun?
Hayır, oyundan çıktım ben.
Neden? Neden meydan?
Minecraft durduruyoruz dedi lütfen.
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hiç kimse yok yanımızda.
Ya Rabbi.
Skywars'a giren Tuana. Tuana hadi.
Ya telefon çalışmıyor. Bak bak böyle kaldı telefon.
Takım oluruz. Tamam açılınca diyorum.
Ben de oynamayacağım. Telefon kaldı.
Tamam internetini kapat.
Telefon kendisi otomatik gidiyor.
İnternetini kapat o zaman. Dilerseniz video, videomuzu burada noktalayalım. Tuana'cığım. Görüşürüz. Niye su var ki? Bilmem. Bilmem. Sen de gelsene. Bye bye. Bye.